Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımında sizleri bilgilendiriyoruz. Ama gurbette yaşayan yurttaşlarımızın bundan hepsinin haberi var mı? Arkadaşlar, çoğu ülkedekilerin haberi yok. Bunu söyleyeyim size. Yani biraz Almanya'dakiler, Almanya'da da yoğunluğumuz fazla. Yani genelde herkese tam tamına ulaşmış değil. Ben Finlandiya'da hemen hemen her eve ulaşmış durumda. Çünkü bizim Facebook organizasyonumuz var. Ama hemen hemen bütün yurttaşlarımızın evine ulaşmışız. Yani bunu onun için de ben de yaptım özellikle Eylül ayı başında ve herkesin bundan haberi var, Finlandiya herkesin. Ama Almanya'dakiler biraz, ama diğer bakıyoruz mesela bir Rusya'dakilerin haberi var mı? Arkadaşlar, yoktur fazla. Yani İsveç'e bakıyorum gene öyle. Danimarka'da biraz. Yani İngiltere'dekiler gene biraz. Avusturya öyle. İsviçre diyelim öyle. Yani genelde tüm gurbetçilerin bundan haberi tam olarak yok. Yani bu oranı da tam olarak veremiyoruz ama bence çok az yani. Bunun arkadaşlar her dünyanın her yerinde gurbetçi var. Yani Japonya'sı var, Çin'i var. Ne diyelim yani Rusya, Ukrayna bu taraflarda. Yani Yunanistan'da biliyorsunuz orada da Türk asıllı yurttaşlarımız yaşıyor. Onların da Türkiye'de hesapları olabilir. Bulgaristan'dakilerin aynı, Romanya aynı. Ben genelde yaptığım videolarda etiketleme olarak oralarda koyuyorum ama seyredilmeye bakıyorum hangi ülkelerden. Mesela Almanya %52. İşte ikincisi Türkiye zaten normalde %11 civarında benim, diğerleri hep yurt dışı. İşte ondan sonra bakıyorum %8'lerde Hollanda, yaşadığım ülke Finlandiya 7'lerde. Ondan sonra Fransa, işte Avusturya var, Belçika var. Yani fazla seyredilen ülkeler. Çünkü ona göre oranlıyorum. İşte Kanada çok düşük olsa da Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya bile var arkadaşlar. Ama oradan mesela dağılımda daha rahat görme imkanım olabiliyor seyredenleri, izleyenleri. Bu da gösteriyor ki hala da yani dünyada bundan haberdar olmayan fazla kişi var. Sadece ben kendim iş yapmıyorum. Kendi YouTube kanalımdaki analizlerden yola çıkıyorum. Ha, diğerlerinde çabaları var. Bazıları işte bu nasıl diyeyim gurbetçiden para kopartmak amacıyla da olsa onların da seyredilme oranlarına baktığınız zaman o kadar fazla değil. Zaten Türkiye'deki medyada arkadaşlar bu gündeme fazla gelmiyor yani. Yani Türkiye'den televizyonlarda birkaç program yapılsa, Genelde Türk televizyonlarını seyrediyor gurbetçiler. Oradan haberdar olurlar ve soru sorarlar. Hiç olmasa doğru şekilde onları bilgilendiririz. Ama bu imkanımız bizim maalesef yok. Sadece YouTube kanalı aracılığıyla şu anda ulaşmaya çalışıyoruz. O da benim en fazla mesela ulaştığım işte 9000'lerde 10 yakın seyredilen videom da var. Mesela 9000'i ne yapıyorum? Diyorum bu 9000 kişi seyretmişse bunu bir 10 kişiye de anlatmıştır veya 20 kişiye, bazen kahvelerde, derneklerde ve camilerde gelen sorular oluyor oradaki yaşlıların. Çünkü onlara anlatıyorlar. Hadi 20 diyelim. Ne oldu? İşte 9-10 bin kişi 200 bin kişiye ulaştı. Onu da 4 ile çarparsan ne yaparsın? 700-800 bin kişi gurbette. Yani bu iyi rakam benim için. Çünkü sorular geliyor, anlatıyorlar. Hadi yani 600 bin kişiye dolaşsan gene iyi. Çünkü niye çarpıyorum onu? Çünkü bir kişi seyredince başkalarını da anlatıyor. Yani o önemli. Ama arkadaşlar bu tek başınıza bizim yapacağımız iş değil. Ha, ben elimden gelen biliyorsunuz soruları gayet net, belgeli cevapladığım için izleyenler ne yapıyorlar? Anlattıklarından memnun oluyorlar. Ama şimdi buradan bunun paylaşılıp linkinin, işte video linkinin başkalarına aktarılması gerekiyor. Ben bunu hiç yapamam. Sizlerin yapması lazım. Çünkü ne kadar fazla kişiye ulaşırsak o kadar iyi. Tabii burada hükümetin yapacağı şey, eğer erteleme kararı olursa gurbetçiye bir amaçla adreslerine postayla bu işin tanıtımı gönderilmesi lazım arkadaşlar. Bu geç kalmış şu ana kadar. Bunun yapılması gerekiyor. Yani bu büyük eksiklik giderilmeli. Çünkü yani burada büyük bir bilgilendirme eksikliği var. Arkadaşlar bunun için niye bu videoyu bugün doldurma gereğini duydum? Çünkü yok. Finlandiya'da herkese ulaşmışım arkadaşlar. Evet, çok nadirdir. Herkesin bu konudan haberi var. Ama aynı şeyi başka ülkeler için söyleyemeyiz. Almanya'da dediğim gibi yani interneti olmayan, televizyon normal, bunu internet aracılığıyla alacaksın yani. Birkaç tane kanal var. Onlar da ne yapıyor? Gurbetçiden para kopartmaya çalışıyorlar. Yanlış yönlendiriyorlar. Onları seyrediyorum gurbetçi. Onları da seyretmiyordur. Türkiye'deki kanalları seyrediyorlar genelde. O da orada da bunlarla ilgili haber yok doğru dürüst. Gazeteleri desin. Gazete zaten o da zor. Arkadaşlar burada sizlere çok görev düşüyor. Yani seyrediyorsunuz. Seyrettiğinizi ileri doğru iletin, anlatın veya küçük televizyon, telefon mesajıyla da gönderin. Yani gurbetçi bir de dolandırılmasın arkadaşlar. Önceki videolarımı seyrederseniz gayet net uyarılar var sizlere dolandırılmamanız için. Yani daha dünkü doldurdum veya sorulara tam cevap verdiğim videolarım var. İşte Gelir İdaresi Başkanlığı'nın son döviz çağrısından sonra büyük bir ihtimalle bu sene erteleme olabilir. Ertelemenin net kararını beklemek lazım veya gayri resmi olarak bizlere ulaşırsa biz sizlere bilgilendirme yapacağız. Ama bunun dışında herhangi bir şey şu anda yapmanız sizin aleyhinize.
Yani bunu da onlara anlatmanız lazım. Çünkü geliyor bana yorumlar. Ya diyor hesabı kapattım. Yani sen hesabı geçen sene kapatmışsan bu sene paylaşım olursa o kapatıldığı gözükecek yine Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinde var. Şimdi de gitmiş hesabı kapatmışsan eğer bu senenin bilgileri gelecek sene paylaşılırsa gene gözükür. Onun için hesap kapatmak çözüm değil. Vekaletnamelen Türkiye, Avrupa'dan, yurt dışından vekaletnamelen iş yaptırtmayın. Çünkü o bankaya vekaletname koyulduğu zaman o yurt dışını çağrıştırdığı için o da paylaşıma bir ne yapıyor? Neden? İnternet online olarak adres değişikliğini yapıp bankaya bildirmek o olmuyormuş arkadaşlar. O da bizim devletin eksikliği tabii. E-Devlet ama E-Devlet öyle, öyle güzel çalışmıyor arkadaşlar. Buna da hükümetin tabii bir kolaylık getirmesi lazım. Bir düzenleme olarak. İnşallah erteleme kararı gelirse 31 Aralık 2021 tarihine kadar süreniz olacak. İşlem yapma süreniz. İşlemde nasıl? Gelir İdaresi Başkanlığı o 25 Ağustos 2020 tarihli rehberinde sizlere ne yapmış? Burada ipuçları vermiş. Ne diyor? Adresin diyor Türkiye'de gözükürse, telefon numaran Türkiye telefonu olursa ve mailinde yurt dışını çağrıştırmazsa diyor, ben diyor senin bilgilerini yurt dışına iletmem. Sana vermiş mi bunu? Vermiş. Sen ne yapacaksın? Türkiye'ye gittiğin zaman tatile veya herhangi bir nedenle nüfusa gideceksin. Adresini değiştirip onu bankaya getireceğim. Telefonda Türkiye telefonu. Arkadaşlar mailinde yurt dışını çağrıştırmayacak. Ondan sonra banka senin adına bu bilgiler bankadan senin adına alınıp yurt dışındaki bulunduğun ülkeye iletilmiyor. Ama arkadaşlar adres değişikliği uzun vadede çözüm değil. Bunu da söyleyeyim size. Yani buna bir çözüm bulunması lazım gurbetçi için. Tabii Türkiye'nin bu paylaşımdan amacı neydi? 2011 yılında imza atmış. İşte Mayıs 2017'de de meclisten geçmiş. Yani 650-500 milyar dolar Türklerin yurt dışında parası varmış. Türkiye'den kaçmış. O parayı geri getirmek işte ne kadar 100-200 milyarını da getirsem işte bir de ceza versem o yurt dışındaki parası olanlara oydu hayal. Ama nerede paralar Türklerin? İsviçre'de en çok. İsviçre paylaşım yapmış mı? Yapmamış. Dünkü videomda da belirttim. İngiltere'de olur. İngiltere'de paylaşım yapmıyor. Bu sene yapar mı onlar? İngiltere geçen sene Brexit'i bahane etti veyahut koronayı. Ondan sonra İsviçre'de Türkiye'nin Suriye politikasını niye? Bahane yapıyor. İsviçre'de Türklerin paraları var. Onları göstermemek için onlara zaman ayırıyor. Arkadaşlar herkes burada olan gurbetçi olacak. Yani bizim bürokratlar bir hayalle işin içine girmişler ama zor. Lan ne yapabilirdi Türkiye? Almanya gitmiş İsviçre'de de vatandaşlarının hesap bilgilerini satın almış arkadaşlar. Korsan olarak CD satın almış. O CD'den onlara cezalara basmış. Ondan sonra Alman Yüksek Mahkemesi de devletin yaptığının Kamu yararına olduğu için doğru olduğu yönünde karar vermiş. Hollanda biliyorsunuz, Belçika, Türkiye'deki gurbetçilerin gayrimenkullerin, işte evlerin, arsalarının var olduğuna dair istihbarat topluyor. Onu da satanlar oluyormuş ona Türkiye'den. 3000 euro falan ödediği durumlar da oluyormuş. Bizim mali müşavirler, avukatlar Türkiye'den satıyorlarmış bilgileri. Nasıl ediyor? İşte E-Devlet'in, E-şifren ondaysa veya başka çeşit gelip bulup bu bilgileri onlarla paylaşıyorlar. Ha, devletler bunu yapabilir mi? Arkadaşlar, kamu yararına olduğu zaman yapıyorlar. Bu da değişik şekilde kişilere yansıyor. Ama Alman devleti bunu resmi olarak büyük bir oranda yapmış ve İsviçre'deki bankalardaki paralarını Almanların tespit etmiş. Ha, Türkiye böyle bir şey yapabilir miydi? Yani arkadaşlar yapsa yapabilirdi. Yani bunda bir şey yok. Yapabilir mi? Devletler yapıyor. Devletler korsanlık da yapıyor artık yani. Almanya'nın yaptığı korsanlık. Kaset CD satın alıyorsun. Yasal olmayan bir CD. Kopyalamış biri gelip satıyor sana. Parayı vermiş almış. Ne yapıyor? O adam ona sattığı zaman gidip başkasını da araştırmaya bakıyor. Yani yasal olmayan bir şey yapmış. Ama Alman diyor ki niye paraların orada? Onu halletmiş. Türkiye yapsa belki kıyameti kopartırlar arkadaşlar. Onu bilemiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu otomatik bilgi paylaşımında dediğim gibi 2021 yılında paylaşım bu Gelir İdaresi'nin son videosundan sonra zor olur arkadaşlar. Gurbetçiyi tam tamına bilgilendirmemiz lazım. Konumuz ne burada? Gurbetçiyi her eve ulaşmak lazım. Bu da işte devletin göndereceği bir mektuplar olur. Seçim zamanlarında geldi size ya. Onun mucidi benim. Onu söyleyeyim. Önceki videolarımda söyledim. Yani tavsiye ettik. O şekilde gurbetçinin evine mektuplar geldi. Seçim zamanı. Şimdi öyle bir şey bankalarında toplu olarak mektup paralarını da karşılarlar. Arkadaşlar bir tanıtıcı bir şey gelebilir. 2022 yılına resmi olarak ertelenmesi açıklaması belki devlet tam olarak yapmayabilir ama gayri resmi olarak da gelse arkadaşlar devlet bu şekilde yani bir bahaneyle başka bir konudan işte der ki onun içine de bu otomatik bilgi paylaşımı hakkında gurbetçi bilgilendirir. Kısaca koyar şu şu şartlar olursa paylaşım yapılıyor diye. Veyahut ben orada danışmanlık bile yapabilirim yani gurbetçi önceki mektuplarda yaptığım gibi gönderilecek mektuplarda. Arkadaşlar gurbetçinin bilgilendirilmesi lazım. Şu anda biz ediyoruz. Sizler sorularınızı soruyorsunuz, cevaplıyorum. Ama soru sormayanlar, bundan haber olmayanlar çok. Yani diyorum bir Finlandiya tam tamına, o da benim videolarımdan eve ulaşmışız. Ama bir İsveç, komşu İsveç, Norveç'tekiler zaten Letonya'la Norveç'i paylaşmışlar. 2019 yılında onların hiç haberi yok. Norveç'te hiç şey de yok yani. Etkin değil.
Haberleri yoktur çoğun. Çünkü arkadaşlar sosyal medyadan ulaşacaksın artık. Televizyonlarda zaten doğru dürüst çıkmıyor. Kapkaççılar işte yapmak isteyenler program yapıyorlar. Altta WhatsApp numarası yok işte. Bu bilmem kişisel verilerin kanuna aykırıymış. Yalan. Aykırı değil olduğu yazıyor Gelir İdaresi Başkanlığı şeyin rehberinde. Ondan sonra yok buna itirazdan kurtulursun. Yalan. O da yazıyor orada. Kurtulamazsın diye. Hep paylaşıyorum. İsterseniz bunun sonuna da koyayım yine onları. Bakarsınız. Ondan sonra Gelir İdaresi Başkanlığı diyor aman diyor avukatlara mavukatlara 1000 euro vermeyin. Onu da hep paylaşıyorum. Gene sonuna koyarım bunu arkadaşlar. Yani ama onlarla işte televizyonlara çıkıyorsun. Televizyonlarda verdikleri bilgi de ters bilgi yani. Normal bir bilgi yok. Yani benim gibi bunu çıkıp net olarak şu şekilde belgeleriyle ne oluyor, nereye gidiyoruz diye açıklayan yok arkadaşlar. Yaygara yaygara. Gazeteci çıkıyor, verildi, verildi, verildi diyor. Ya arkadaşım ne verildi? Sen basın mensubusun. Sen kaynağın belgen olmayan, belgesi olmayan şey niye yalan söyleyerek söylüyorsun gurbetçiye? Geçen videomda da açıkladım. İsviçre'yi vermiş diyor yalan. Ondan sonra bu yılın başında işte televizyon programında yine 54 ülkeye verildi diyordu aynı gazeteci. Arkadaşlar yani lan yalan yalan ya, bunların ne biçim şey, nereye düşmüş bu gurbetçi, nasıl böyle çaresiz bırakılmış anlayamıyorum ya. Yani ben size diyorum bak Eylül ayın başında bunu bu konuyla ilgili Finlandiya'daki gurbetçileri bilgilendiririm diye video doldurdum. Ama öyle bir hale geldik ki şu anda bütün dünyaya yayıldı videolarım. Yani Almanya %52 seyrediyor. Finlandiya %7'de seyredilme şeyinde. Yani çok büyük bir kitleye ulaştım. Hiç tahmin etmiyordum. Her ayda 400-500 yeni abone geliyor arkadaşlar. Grup YouTube kanalıma abone olup buradan anında haber alabilirsiniz zili de tıklarsanız. Dediğim gibi ben şeyim yok. Bu iş bittikten sonra da abonelikten isterseniz çıkabilirsiniz. Ama ben her konuda gene de gurbetçiyi bundan sonra bilgilendireceğim. Yani bu kanal artık gurbetçinin her zaman bir bakayım şurada ne var benimle ilgili de diyeceği kanal olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik böyle. Yani ben elimden geleni yapıyorum. Siz de arşivdeki videolarıma bakın. Yani tanıdıklarınız olur. Belki e-mail olur. E-mail olur. Oradan girer belki torunu, yegeni veya oğlu seyrettirir hacı amcaya. Oradan bilgilendirme yapılabilir. Siz de ileri doğru paylaşın bunları arkadaşlar. Yani ben bu kadar yapıyorum. Emeğim veriyorum. Sizler için karşılığımız burada karşılıksız hizmet. Allah rızası için çok dualar alıyorum. Gelen yorumlardan bu belli. Yani beddua aldığımız paraların elinden gidenleri de var. Onlar da Allah belanı versin Yakup şarkısını söylüyorlarmış. Söylesinler arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Belgeli olarak açıklıyorum. Onların daha diyecek bir sözü olmuyor. Yalan diyorum. Bak bu böyle yalan diyorum. Şimdi ne diyorum? Paylaşım bu sene olur mu? Arkadaşlar çok zor. Vergi İdaresi Başkanlığı'nın, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın Son videosu yine koyayım bunu sonuna. Oradaki döviz çağrısından sonra arkadaşlar bu zor. Gurbetçiye gene getir diyor. Türkiye'de oturumun olsun olmasın veya yabancıya getir diyor. Türk vatandaşı ol, olma. Onun anlamı o. Onun başka çevrimi yok. Getir diyor. Bundan sonra da getir, ben seni paylaşacağım. Olmaz arkadaşlar. Dediğim gibi bu konuda herkesi bilgilendirmeye çalışın. Özellikle kapkaççılardan millet düşmesin onların tuzağına. Ben hep uyarıyorum. Videolarımda dediğim gibi arşivime burada girin. Seyrettiğiniz videonun alttaki yazan Yakup Yılmaz'a tıkladığınız zaman arkadaşlar oradan tüm videolarım gelir veya yukarıdaki şeyde videolar. Bir de bana mail bir şeyler yazmak isteyenler, soru sormak isteyenler olursa orada girdiğiniz zaman tüm sayfama, YouTube kanalıma orada sosyal medya bilgilerim de var. Resmin üzeri şeyde ya hepsinde var. Facebook'tan göndermenizde yarar var bana. Oradaki link var orada. Mesaj atabilirsiniz Messenger'dan. Ben elimden geldiği ölçüde cevaplıyorum arkadaşlar bana gelen her soruyu ve onlardan yeni videolar da yapıyorum size. Zaten korona nedeniyle artık pek de dışarı çıktığımız yok arkadaşlar. Helsinki'de zaten sokağa çıkma yasağı da gelecek hafta büyük bir ihtimalle gelecek. Ne yapalım? Böyle de vatandaşa da faydalı olmak güzel bir şey. Çünkü dua almak çok önemli arkadaşlar. İyilik yapmak insanlara bizim görevimiz. Doğru bildiğimizi de aktarmamız lazım. Ama bazen vuruyoruz yanlış yapanlara tokatı. O da olacak arkadaşlar. Yani bu işte doğruya doğru, yanlışa yanlış. Hükümete diyoruz. Şurada yanlış yaptın. İşte CHP milletvekili sağ olsun çok aktif olmaya çalıştı ama mecliste verdiği önerge yanlıştı. Bazı konularda eksik bilgileri vardı. Tamamlamaya çalıştık. Ama bundan sonra da o da daha son zamanlarda konuşmuyor. O da paylaşılacak. Çok geç kaldık diyordu ama benim her zaman ne ümidim vardı. Avrupa Topluluğu Bakanları, Birliği Bakanları Şubat ayında Türkiye'ye kara listesine alırız diye tehditvari bir açıklamaları bile benim gene ümidimi kaybetmemişti. Çünkü dedim bunlar hep 6 ayda bir toplanıyorlar. Ekim ayına kadar Türkiye bir oyalanır. Ondan sonra 4-5 ay daha süre alır. Ve bu sene de paylaşım büyük ihtimalle yapılmaz diyordum. O arada Gelir İdaresi Başkanlığı'nın döviz çağrısı da gelince arkadaşlar bundan sonra Türkiye'nin paylaşım bu sene yapması biraz zor. Olur mu dersin? Bu dünyada her şey olabilir yani ama biraz zor arkadaşlar bu. Ümitle bekleyiniz. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.